Ne rengi? Rengi ne koltuğun? Kırmızıya mı oturayım? Tamam. Hop. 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 Allah üstüme devrildi ya. Amanın. Kırmızıya oturdum, üstüme devrildi. Öndeki kırmızıya oturacağım. Tamam. Heh. Hop. Heh. Hadi gitmiyor. Tamam tamam, hoppa hoppa hoppala hoppala hoppa oturdum. Aa, geri git. Aa, aa, gidiyor ya.
Somut olmayan kültürel miras taşıyıcısı Karagöz ve Kukla sanatçısıyım. Bu işe tiyatro çalışmalarından önce çocuklukta severek izlemiş olduğum Karagöz'ü tiyatro çalışmalarından sonra biraz daha geliştirerek yapma kararı aldım. Adana Devlet Tiyatrosu'ndan Raif Hikmet Çam'dan ön bilgileri aldım. Daha sonra Ankara Devlet Tiyatrosu'nda Mustafa Mutlu'dan el alarak Karagöz ve Kukla sanatçısı oldum. Her işin bir inceliği olduğu gibi Karagöz sanatındaki en önemli detay, en önemli incelik Karagöz'ün, kuklanın bir ruhu olduğunu mutlaka hatırlamamız gerekiyor. Oynatıcıların da seyircinin de mutlaka bilmesi gerekiyor. Tabii bunu seyirciye geçirecek olan oyuncudur. Bir basit deri olarak göreceğimiz ya da bir basit kukla olarak göreceğimiz nesnelerin, materyallerin aslında bir canlı, bir ruh olduğunu hissettirebilmektir. Özellikle Karagöz, yani hayal oyunumuzda Karagöz ön planda. Zaten oyunun adı Karagöz'dür. Hacivat yan karakterdir. Bütün oyun Karagöz üzerinde kurulur. Kukla oyunlarında ise İbiş oyunlarında en öne çıkan yine İbiş'tir. Aslında yetişkin oyunudur Karagöz ama Yani Cumhuriyet döneminde hep çocuk oyunu olarak oynattığımız için çocuk oyunu olarak devam ediyor. Geçmişte yetişkin oyunu olarak oynatılır. Aile dramları gösteriler içerisinde yer alırmış. Şimdi tamamen çocukların eğitimiyle alakalı oyunlar yazarak oynatıyoruz. Yeni nesil arasında ciddi anlamda Karagöz'e ve kuklaya merak sarmış olan bir kitle var. İçlerinde gerçekten yetenekli arkadaşlarımız var, güzel işler yapanlar var. Ama tabii ki seyirciye ulaşabilecek imkanlarımızın olması gerekiyor. Bunu AVM'lerden çıkartıp, okul salonlarından çıkartıp halka açık olan yerlerde insanlarla buluşturup yani daha çok sevdirebiliriz. Ama bu tek başımıza bizim yapabileceğimiz bir şey değil. Yani yerel idarelerin, yönetimlerin bizlere sahip çıkması, bizlere sahne olarak parkları, bahçeleri açması. Çünkü eskiden atalarımız bunları bir parkta, bir bahçede, bir çay ocağında, çay bahçesinde oynatırlarmış. Biz şimdi sadece okul bahçelerinde, okul salonlarında ve işte alışveriş merkezlerinin uygun görülen yerlerinde gösteri yapmaya çalışıyoruz. Halk bilimci bir arkadaşımın önerisiyle beraber özellikle Yörüklerin göçünü ifade eden bir tasvir koleksiyonu yapmak istedim. Sergi açmak istiyorum ilerleyen aşamalarda. Bu bağlamda Karagöz'le Hacivat'ı Yörük olarak düşündüm. Yörük kıyafetlerine yerleştirdim ve bu Yörük kıyafetleriyle beraber bir göç başlattım. Tabii bunlar şu anda yapmış olduğum Karagöz ve Hacivat'ın Yörük kıyafeti hali. Aileler olacak, beraber hareket eden. İşte nedir? Her Yörük kafilesinde olduğu gibi sazıyla, bağlamasıyla aşıklarımız, ozanlarımız olacak işin içerisinde. Yaklaşık 35 parçadan oluşan bir sergi planlamayı düşünüyoruz. Yörüklerin hayatına dikkat çekmek çerçevesinde böyle bir projeye girdik.
Dost, dost diye inleriz. Dostluk seçilmez oldu. Gördük, hayal sahnemiz artık kurulmaz oldu. Kırıldı hep sazımız, tanınmıyor artık özümüz. Geçmez oldu nazımız, şem'a yakılmaz oldu. Dağlar aşıp varalım, derman nerede soralım.
<laughs> Ya Hacivat, senden şarkıcı olmaz yahu.
Olur efendim.
Olmaz efendim.
Bak kıskanma, ben bir şarkı söyleyeyim, tamam mı?
Hadi söyle bakayım.
Sen de bana vokal yap.
Hı?
Vokal yap.
O ne ya?
Ben diyeceğim ki aşkım baksana bana, aşkım diyeceğim. Sen de bana hebele bele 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 diyeceksin.
Bu ne yahu?